Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü içerik mağazasına bakalım neler gelmiş. Şöyle üstten bir göz gezdirelim. Burası dünküyle aynı. Başlıyorum baştan. İşaretli komando, sancak askeri, simgeli savaşçı, çavuş mühür, simgeli kavgacı, sembollü şövalye, teğmen logo, damgalı nişancı, sancak pelerini, sancak kalkanı, amblemli kazma, sancaktar ifade, sancak kaplama, sancaklı planör. Ama sancaklımız varmış ha. Neyse ki bitmiş. Karanlıklar öncüsü 2000 2000'e bu pahalı bence. Efsaneviymiş. Karanlık boşluk, Patlangoç 8. sezon. Ben 8. sezon demek ki oynamıyordum. Ben bunu hiç hatırlamıyorum yani. Hiç sıfır. Bu gelmedi demek ki uzun zamandır da mağazaya. Saklangoç, patlangoç. Bombacı mıymış bu? Sırt mayını herhalde. Ya terörist ya da bombacı. <laughs> Uçan köpek balığı <laughs> kaplama. Outbest. Akrep taklası. Beyin terk. Ve buradan aşağısı dünküyle aynısı. Onun için bunları tekrar göstermiyorum. İçerik üretici kodumuz OzanGuvan6 kodumuzu kullanarak bizi destekleyebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Bugün yine ne gelmişti? Kaplama. Onunla sizlere veda ediyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı, like'larınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.